Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız haydi videoya. Arkadaşlar bu videoda biliyorsunuz ki önceki videoda Brawl Pass Plus vs Pro Pass yapmıştık. Bu videoda Brawl Pass vs Pro Pass, yani Plus yok. Bugün onlara bakacağız ve hangisi daha iyi, hangisini almamı söyleyeceğim. Bu arada o videoda kazanan kim olduğunu görmek istiyorsanız o videoya da gidebilirsiniz. Zaten bir önceki video oha bizi şaşırtıyor Supercell. 10 elmas vardı yani hesaba. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan Supercell niye bir sürü veriyor yalnız, ben bir gün girdim ama. İki tane birden nasıl verdi anlamadım. Buga girdi galiba. Beleş ama. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Pro Pass, Brawl Pass normalde 8 euro. Türkiye'de de yani daha ucuz Pro Pass'ten. Pro Pass ise 30 euro. Ama 3 aylık. Şimdi direkt bu kaç elmas veriyor? 600 elmas veriyor. Hemen Brawl Pass alırsanız kaç elmas alırsınız ona da bakalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 alırsınız ama bu daha ucuz. Yani 3 tane aldığımızı varsayalım. 300, yani ondan daha az alırsınız. Elmas için alıyorsanız Pro Pass'i alabilirsiniz. Ama altında 10.000 altın diyor. 10.000 altın, tamam. Altınlara bakalım. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000, 11.000, 12.000, 13.000, 14.000, 15.000, 16.000. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu 3 ile çarp çünkü bu daha ucuz. 36.000'den fazla altın ediyor. Yani altın için alıyorsanız Brawl Pass alın. Şimdi öbür avantajlara bakalım. Mesela Pro kostüm var. Kostüm var diyelim biz. Bir tane kostüm veriyor. Renkleri de var tabi. Burada da aynı. Ama bunda 3 tane alabilirsiniz. Yani 3 çeşitli kostümler alabilirsiniz. Pro Pass almak yerine, yani bir tane kostüm alacağınıza. Şimdi daha ne var? Rozet. Rozet de aynı şekilde Brawl Pass alırsanız Burada bir tane rozet, bir sürü rozet var ve 3 kere aldığınız zaman daha fazla rozetiniz olur. Şimdi alttaki star hediyelerine bir şey diyemem. Ama o zaten arkadaşlar Pro Pass'e dahil değil. Biz sadece Pro Pass'e bakıyoruz. O da üstteki olanlar. Daha farklı bir şey var mı? Oyuncu simgesi var. Tamam, ona da bakalım. Sprey de varmış. Bunlar Brawl Pass'te var mı? Oyuncu simgesi ve sprey. Sprey, sprey bakalım. Rozet var. Rozet. Sprey de var. Bunu 3 tane aldığınızı düşün. Yani 3 tane sprey. Rozet, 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 rozet ve oyuncu simgesi de var. Ve bundan 3 tane alıyorsunuz. Çünkü 3 kere alabilirsiniz 30 euroya. 8 euro olduğu için Brawl Pass. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür